Uzak Şehir dizisini severek izleyenler beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmasın. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hadi videomuza geçelim. Alboralarda ortalık karıştı. Şahin'in babasının söylediklerinden etkilenmesiyle başa geçme isteğinin yavaş yavaş oluşmaya başladığını anlıyoruz. Bu durum ilerleyen zamanlarda kardeş gibi olan bu grubu dağıtacak. Ancak daha önemli detaylar da var. Sadakat Hanım'ın Ecmel ile olan eski aşkı. Burada aşktan daha çok önemli sırlar ön planda ve yakında ortaya çıkacak. Sadakat Hanım'ın üç erkek evladından biri Ecmel'in çocuğu. Bu durumu Ecmel bilmiyor fakat Sadakat Hanım biliyor ve yıllardır saklıyor. Sizce Ecmel'in oğlu hangisi? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Bizim analizimize göre diziye oldukça ses getirecek bir gelişme yaşanacak ve Cihan, Ecmel'in çocuğu çıkacak. Her ne kadar Ecmel'le araları kötü olsa da ikisi de bu gerçeği bilmediği için farklı dinamikler izleyeceğiz. Sadakat Hanım ise dizinin en gizemli ve tehlikeli karakterlerinden biri. Bu sırrı başından beri biliyor ancak sessiz kalmayı tercih etti. Bakalım nasıl bir sahneyle karşılaşacağız, merakla bekliyoruz. Gelelim dizinin en ön plandaki çiftine, Alya ve Cihan. Aralarındaki soğukluğun Boran'dan gelen videonun izlenmesiyle sona ereceğini düşünüyoruz. Cihan videoyu izledi fakat Alya henüz Boran'ın böyle bir vasiyeti olduğunu bilmiyor. Dizinin tamamen farklı bir noktaya evrileceğini düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.